Herkese merhaba. Bu hafta biliyorsunuz Türkiye piyasalarında böyle bir gergin bekleyiş vardı, bir riskten kaçış hakimdi. Peki yatırımcılar neden bir anda böyle frene bastı? Piyasalar nefesini tutmuş neyi bekliyor? İşte bu hafta bu konuyu masaya yatırıyoruz. Hadi başlayalım. İşte haftanın kilit sorusu da tam olarak bu. Peki piyasaları bu kadar tedirgin eden şey neydi? Herkesi böyle daha temkinli olmaya iten ana sebep neydi? Aslına bakarsanız cevabı tek bir büyük beklentide saklı.
Şimdi bu kaygı dediğimiz şey sadece bir his değil tabii ki. Gelin finansal tablolara nasıl yansıdığına bir bakalım. Rakamlar bize bu riskten kaçış dediğimiz eğilimin piyasada ne kadar somut, ne kadar gerçek bir etki yarattığını çok net gösterecek.
Yani haftanın özeti aslında tek bir rakamda gizli, eksi yüzde dört virgül yetmiş yedi. Borsa İstanbul yani BIST yüz endeksi haftalık olarak yüzde dört virgül yetmiş yedi gibi oldukça sert bir düşüş yaşadı. Yani bu ne demek? Son zamanlarda elde edilen kazanımların çok önemli bir kısmı resmen silindi gitti. Bu da bize satış baskısının ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Peki bu düşüş borsanın genelinde miydi yoksa bazı sektörler daha mı çok yara aldı? Baktığımızda evet, satış dalgasının tam merkezinde üç sektör görüyoruz. Teknoloji, bilişim ve bankacılık. Teknoloji hisseleri bakın yüzde sekiz virgül otuz beşlik bir kayıpla en tepede. Hemen arkasından yüzde yedi virgül kırkla bilişim geliyor ve yüzde altı virgül yetmiş sekizle de bankacılık sektörü. Yani evet, satışlar genele yayılmış ama özellikle bu üç sektörde çok daha yoğun bir baskı olduğunu görüyoruz. İyi de piyasaları bu kadar sarsan şey neydi? Niye bu kadar panik havası vardı? Cevap aslında tek bir adreste toplanıyor: Merkez Bankası. Daha doğrusu yaklaşan para politikası kurulu toplantısı. Bütün yatırımcıların gözü kulağı Perşembe günü açıklanacak o faiz kararındaydı. Peki Merkez Bankası'nın işi neden bu kadar zor? İşte tam da bu yüzden. Bakın, Eylül ayı enflasyonu yüksek gelince piyasanın yıl sonu beklentileri bir anda bozuldu. yüzde yirmi dokuzlardan yüzde otuz bir nokta yetmiş yediye fırladı. Şimdi düşünün, bir tarafta böyle inatçı, düşmeyen bir enflasyon var, diğer tarafta da bir faiz kararı vermek zorundasınız. İşte bu ikilem, merkezin tabiri caizse elini kolunu bağlıyor ve piyasadaki o belirsizliği iyice körüklüyor. Peki madem herkes bu kararı bekliyor, uzmanların beklentisi ne yöndeydi? Yani bir fikir birliği var mıydı? İşte tam da bu noktada piyasanın nasıl ikiye bölündüğünü ve belirsizliğin neden bu kadar tırmandığını çok daha net göreceğiz.
İşte piyasadaki o kafa karışıklığını şu iki anket o kadar güzel özetliyor ki. Bakın, bir tarafta Bloomberg H T'nin anketi var. Onlar yüz elli baz puanlık, yani yüzde bir buçukluk bir indirim bekliyorlar. Diğer tarafta ise A A Finans'ın anketi var. Onların beklentisi yüz baz puan, yani yüzde birlik bir indirim. Arada ciddi bir fark var. İşte sadece bu iki farklı tahmin bile piyasanın bir sonraki adımı tahmin etmekte ne kadar zorlandığını bize tek başına gösteriyor.
Tamam, Merkez Bankası kararı ana gündem, bunu anladık. Ama resmin tamamını görebilmek için biraz geri çekilip diğer ekonomik verilere de bir bakmamız lazım. Çünkü bu hafta gelen veriler ekonominin farklı cephelerinden hem iyi hem kötü haberler getirdi. Yani tam bir karışık sinyaller haftasıydı.
Haftanın verilerine şöyle bir göz attığımızda gerçekten tam bir zıtlıklar tablosu var önümüzde. Mesela endişe veren tarafta ne var? Bütçe açığı büyüyor, özel sektörün dış borcu rekor kırmış, bunlar eksi. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var değil mi? Orada da olumlu şeyler görüyoruz. Mesela Ağustos'ta ülkeye bir nokta sekiz milyar dolarlık sağlam bir yabancı yatırım gelmiş, Merkez Bankası'nın rezervleri artmaya devam ediyor. Bu karmaşık tabloya bir de S and P'nin notumuzu değiştirmeme kararını ekleyince işte ekonominin ne kadar çok yönlü, ne kadar karmaşık bir dönemden geçtiğini anlıyoruz.
Şimdi bu büyük makro rakamlardan biraz uzaklaşıp perspektifi değiştirelim. Bu ekonomik ortamın reel sektörde, yani sokakta, sahada nasıl bir yansıması var ona bakalım. Mesela konut piyasasında, telekom sektöründe, tarımda neler oldu bu hafta?
Ve işte geldik haftanın belki de en sürpriz verilerinden birine. Yüksek faizler, kredilerin zorluğu derken ne oldu dersiniz? Eylül ayında konut satışları geçen yılın aynı ayına göre yüzde altı virgül dokuz artmış. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki insanlar enflasyona karşı parasını korumak için hala konuta yöneliyor ve nakit alımlar piyasayı ayakta tutuyor. Ama her zaman bir aması var değil mi? Resmi rakamlar artış gösterse de sahadan gelen sesler biraz daha farklı. Sektörün en büyüklerinden Özak Global Holding'in yönetim kurulu başkanı Ahmet Akbalık diyor ki, evet satışlar var ama bizim beklentimizin bir tık altında kaldı. Yine de gelecek için oldukça umutlu konuşuyor. İşte bu da bize bazen resmi verilerle sahadaki gerçek hissiyatın birebir örtüşmeyebileceğini gösteren güzel bir örnek.
Haftanın bir başka önemli ve bence oldukça pozitif gelişmesi de teknoloji altyapımızla ilgiliydi. beş G ihalesi sonuçlandı. Yani Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone gibi devler masaya oturdu ve yaklaşık üç milyar dolarlık bir taahhütle ülkenin geleceğine yatırım yaptı. Kısa vadedeki bütün bu belirsizlikleri konuşurken böyle uzun vadeli ve olumlu bir adımın atılması gerçekten önemli. Ve şimdi geldik haftanın belki de en endişe verici, en can sıkıcı verisine. Bakın, geride bıraktığımız su yılında Türkiye'ye düşen yağış miktarı ne kadar biliyor musunuz? Uzun yıllar ortalamasının tam yüzde yirmi altı altında. Tekrar ediyorum rakamı, yüzde yirmi altı. Bu ne demek biliyor musunuz? Son elli iki yılın en kurak dönemi demek. Gerçekten çok ciddi bir rakam. Peki bu yüzde yirmi altılık kuraklık bizim için ne ifade ediyor? Yani bu sadece barajlar boşaldı haberi değil, hayır. Bu doğrudan tarımsal üretimi etkileyecek bir durum. Bu da ne demek? Hepimizin cebini yakan o gıda enflasyonu için kapıda bekleyen yepyeni ve çok ciddi bir risk demek.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim. Olumlu, olumsuz bir sürü veri. Önümüzdeki haftalar için nasıl bir tablo çiziyor bütün bunlar? Piyasaları ne bekliyor? Hadi şimdi her şeyi toparlayıp büyük resme son bir kez odaklanalım. Yani özetin özeti şu, piyasa resmen bir arafta kalmış durumda. Düşünün, bir tarafta dizginlenmesi gereken yüksek bir enflasyon var. Diğer tarafta ekonominin farklı yerlerinden gelen birbiriyle çelişen sinyaller var ve tam ortada da herkesin nefesini tutarak beklediği o kritik Merkez Bankası kararı. Kısacası haftanın ana teması tek bir kelimeydi: belirsizlik. Ve bu bölümü kapatırken akıllardaki o en büyük soruyu yeniden havaya atalım. Piyasaların nefesini tutarak beklediği o kritik toplantıdan nasıl bir karar çıkacak? Daha da önemlisi, çıkacak olan bu karar piyasaların üzerindeki bu belirsizlik bulutunu dağıtmaya yetecek mi? Piyasaya yeni bir yön çizebilecek mi? İşte bunun cevabını da önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz.